Bu videoda parametre olarak gönderilen iki sayı ile toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinin yapılacağı dört tane metot oluşturun pratiğini yapacağız. Bunun için Java ders kırk ikiye sağ tıklayalım. New Class Pratik sıfır bir diyelim. Öncelikle toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri için iki tane sayı göndereceğiz parametre olarak. Num bir diyelim, eşittir yirmi olsun. Diğeri de num iki olsun, kırk olsun. Bunları kullanıcıdan da alabiliriz. Ama normal kullanıcıdan almadan göndereceğiz. Öncelikle bir tane toplama metoduna ihtiyacımız var. İki tane de parametre almalı ki gönderilen o iki sayıyı alsın, gönderilen o iki parametreyi alsın ve o sayılarla toplama işlemi gerçekleştirsin. Bunun için aşağıya gelelim ve toplama, şöyle yazalım, void toplama diye bir tane metot oluşturalım. Şimdi oluşturduğumuz bu toplama metoduna iki tane parametre göndermemiz gerekiyor. Gönder, göndereceğimiz sayıların tipi de integer olacağı için şuraya gelelim ve int sayı bir diyelim ya da num bir diyelim, fark etmez. Bu da bir değişken ismi. Herhangi yeni bir değişken oluşturuyoruz aslında burada. O yüzden buna sayı bir diyelim. Buna da int sayı iki diyelim. Num bir, num iki de desek fark etmez. Bununla bunun arasında herhangi bir bağ yoktur. Şimdi burada toplama metodunu yazdık. Gelen sayıları da toplayıp sonucu konsola yazdıralım. Int toplam eşittir sayı bir artı sayı iki. System out println yardımıyla da sayı bir e, toplamı konsola yazdıralım. Şimdi elimizde bir tane metot var. Bu başlı başına küçük bir program demek. Yani burada küçük alt bir program, sub program diyorlar. Bir tane sub program var. Bu başlı başına belli bir fonksiyonu icra eden bir metot. Bunun görevi bu. Bu metodun görevi nedir? Parametre olarak gelen sayıları alır, o sayıları toplar, daha sonra da konsola yazdırır. Bunun görevi budur. Şimdi bunun görevinin bu olduğunu biliyorsam ben herhangi bir yerde toplama işlemi yap- yapmak istiyorsam ve onu da konsola yazdırmak istiyorsam tekrar tekrar aynı kodları yazmam. Zaten böyle elimde hazır bir metot vardır. Bu metodun amacı zaten budur. O zaman direkt bunu çağırır kullanırım. Yeniden aynı kodları yazmama gerek yoktur. Metotların zaten kullanım amacı da çoğunluklu olarak budur.
Şimdi burada toplama diye bir metodum var ve ben bu metodu herhangi bir yerden çağırabilirim. Çağırmak istediğimde toplama yazarım. Daha sonra yani metodun ismini yazarım. Daha sonra metodun parametrelerini yazarım. Int sayı bir, int sayı iki. Buraya parametre olarak num bir ve num ikiyi gönderirim. Daha sonra da programı çalıştırabilirim. Ama Java bana burada bir hata veriyor. Diyor ki statik bir main metodun var ama şurada statik olmayan bir metot var. Bunu bunun içinde çağıramazsın. Bu, bu dersin konusu değil. Bu ilerleyen derslerin konusu statikle alakalı bölüm. O yüzden şimdilik şuraya yazacağım public static void ifadesi sizi ilgilendirmesin. Eğer bu kısımları biliyorsanız problem yok ama bilmiyorsanız bu kısmın şimdilik standart olduğunu, bu kelimelerin public static void'in standart olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi burada oluşturduğumuz metot artık main metot içerisinde çağrıldı ve programı çalıştırdığımızda konsola altmış ifadesini yazdırdı. Peki bunu nasıl yaptı? Hatta şuraya da şöyle yazalım. Toplam. Öncelikle Java yukarıdan aşağıya geldiğinde hafızada, ki hafızadaki durumunu da şöyle çizebiliriz. Java yukarıdan aşağıya doğru geldiğinde bir tane num bir adında değişken gördü ve ona değer olarak yirmiyi atadı. Daha sonra da num iki adında bir tane değişken oluşturdu ve ona da değer olarak kırkı atadı. Daha sonra toplama metodunun çağrıldığını gördü. Toplama metoduna baktı. Gitti toplama metodunu buldu aşağıdan. Baktı ki toplama metodu parametre alıyormuş. Yani parantezlerin içerisine bir tane e, düzeltiyorum iki tane sayı alıyormuş ve aldığı sayıların cinsi de tam sayıymış. Burada tam sayı cinsinden bir değer girilmesi gerekiyormuş. O zaman num biri ve num ikiyi buraya yazdığımızda herhangi bir hata vermedi. Ama ben mesela buraya gelseydim bir de kırk gibi yeni bir elli gibi yeni bir parametre daha ekleseydim o zaman Java burada hata verirdi. Çünkü Java derdi ki şimdi sen bir tane toplama metodu istiyorsun ama istediğin toplama metodunun parametreleri integer, integer ve integer olmalı. Ama ben bu sayfada toplama adında bir tane metot gördüm. O metodun da parametre bölümünde sadece iki tane parametre var. Yani senin yazmış olduğun bu parametreler bu metoda uygun değil. Dolayısıyla üç tane sayı alan başka bir toplama metodu da yok. Hata verirdi. İki tane sayıyı görünce burada çağrılması gereken metodun bu olduğunu anlıyor Java ve hemen gidiyor bu metodu çağırıyor ve çalıştırıyor. O metodu çalıştıracağı zaman da parametre bölümüne num bir ve num ikiyi göndermiştik yukarıda.
Burada gelen parametreleri karşılayan değişkenler var. Bu değişkenler parametre olarak gönderilen sayıları alır, bu değişkenlere eşitler. Yani burada yirmi gönderilmiş parametre olarak, şurada da kırk gönderilmiş. O zaman Java alıyor. Diyor ki sayı bir değişkeninin değeri eşit olsun yirmiye ve sayı iki değişkeninin değeri de eşit olsun kırka diyor. Ve ben aşağıda sayı bir artı sayı iki dediğimde sayı birin değerini yirmi, sayı ikinin değerini de kırk olarak algılıyor ve topluyor. Toplamı da sonuca altmış olarak yazıyor. Standart işlem bu. Şimdi burada toplama metodunu yaptık. Aynı şekilde çıkarma, çarpma ve bölme metotlarını da oluşturmamız isteniyor. Hemen gelelim. Standart olan, şimdilik bildiğimiz şekliyle standart olan public static void çıkarma yazalım ve int sayı bir, int sayı iki diyelim ve int fark diyelim eşittir sayı bir eksi sayı iki ve system out println ile de fark diyelim, konsola yazdıralım. Şimdi burada bir tane metodum var. Programımı çalıştırdığımda konsola fark yazdı mı? Yazmadı. Neden? Çünkü bu metot, evet sistemde böyle bir metot oluşturdum. Ama bu metodu ben herhangi bir yerden çağırmadım. Dolayısıyla çağrılmayan metot çalışmaz. Yani buraya yazıldığı için bir metodun çalışması zorunlu değildir. Yani bir metodu çağırmak zorunda değilsiniz. Çağırmayabilirsiniz. Ama öncesinde oluşturursunuz, orada durur, çağırmazsınız olabilir. Ama isterseniz çağırabilirsiniz. Biz de çağıralım. Çıkarma diyelim. Num bir ve num ikiyi burada da parametre olarak gönderelim. Şimdi programı çalıştırdığımızda toplam ve farkı konsola bu şekilde yazdırmış oldu. Şimdi aşağıya geliyorum ve yine public static void, bu sefer çarpma diyelim. Çarpma adında bir tane metot oluşturduk. Metodun parametrelerini yine int sayı bir, int sayı iki şeklinde girelim. Ve burada da diyelim ki int çarpım eşittir sayı bir çarpı sayı iki. System out println ile de yazdıralım. Çarpım çarpım deyip onu da konsola yazdıralım. Hemen bunu da çağıralım buradan. Çarpım diyelim. Num bir, num iki. Pardon, çarpım değil çarpma. Şimdi çalıştırdığımızda çarptı ve sonucu konsola yazdı. Son olarak da bölme metodunu oluşturalım. Public static void bölme.
Ve diyelim ki int sayı bir, int sayı iki, int bölüm eşittir sayı bir bölü sayı iki. Bunu da system out println ile bölüm şeklinde konsola yazdıralım. Çalıştırdığımızda çağırmadığımız için konsola bir şey yazmadı. Bölme num bir, num iki deyip çalıştırırsak eğer konsolda bölümü de görmüş olduk. Sayıyı değiştirelim. Mesela iki yüze şöyle iki yüze elli yapalım. Çalıştırdığımızda topladı, çıkardı, çarptı ve böldü. Sonuçları konsola yazdırmış oldu.